2 dakika derken ben de gerçekten 2 dakika sanmıştım.
Sıkıldın mı?
Hayır ama bana da göstersen en azından.
Olmaz. Bitmeden olmaz.
Yani merak da bebeğe nasıl geliyordur kim bilir. Tamam. Tamam oturdum. Bu konakta benim bilmediğim bir işler çevrildiği kesin artık. Elbet bulurum ama.
Amcaoğlu, birkaç pasta görseli atacağım şimdi sana. Birine hemen onay vermen lazım ki yetişsin.
Tamam Fırat, bekliyorum. Sana gönderdiğim olsun.
Aferin Dilan, her yeri birbirine kat. Aferin sana.
Ne yapıyorsun sen Dilan?
Hiçbir şey görmedim, merak etme. Hem görsem ne olacak ki?
Ya da aklına gelmeyen diğer soru. Görmesen ne olacak?
Ne yapayım, merak ediyorum.
Vakti geldiğinde göreceksin zaten, acele etme.
İyi peki. Merak etmek de suç oldu artık.
Telefonunuz var.
Alo.
Alo ya. Kaderde oğlunu cezaevi telefondan aramak da varmış. Senin bizi düşürdüğün rezilliklerin sonu gelmeyecek, orası belli oldu.
Baba, ben...
Sen bu ailenin yüz karasısın Cevahir. İşe yaramaz adamın tekisin. Ne zaman akıllandı herhalde desem, dediğime diyeceğime pişman ettin beni.
Baba ben ne yapacağım şimdi burada?
Aslında kal belki akıllanırsın diyeceğim ama yok. Ondan da umudum yok. Şeyhanlı soyadına yakışmaz hapishane köşeleri. Seni orada koyamam. Bir yolunu bulup çıkartacağım.
Teşekkürler müdür bey. Ben bir çıkayım, gerisini hallederim.
Ay çok güzel oldu benimki ya.
Ben bir pudra şekeri dökeceğim. Sen de istersen.
Ay yok ya. Benimki tam kıvamında oldu. Fazla tatlandırır şimdi. Sen dök.
İçeride kalmış herhalde. Ben bir gidip alıp geleyim. Bak sen atmıyorsun ama pudra şekeri kurabiye için imza gibi bir şeydir. Ben de söylemesi.
Hı hı, tabii haklısın. Sen at imzanı. Herkesin alıştığı şey farklı tabii.
Tabii tabii öyle.